Sağ olun. Sağ olun.
E, tabii Ganire Hanım'la e, meseleyi aslında etraflıca görüştük. E, uzun uzun anlattı. E, bizim Genel Başkan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Şahingöz de bu konularla çok yakından ilgili olduğu için ben bu programda onun da aslında e, ana hatlarıyla da olsa görüşlerini size aktarmasını e, bekliyorum. E, şu anda zannediyorum e, hocamız bağlantıda. Tabii burada bir iki konunun altını çizerek ben hemen hocamızdan da görüşlerini kısaca alacağım. E, tabii bu Dağlı, Dağlık Karabağ, Karabağ meselesi ve buradaki Ermeniler meselesinin tarihi kökenleri var. Ee, Osmanlı Devleti'nin zayıfladığı işte bin yedi yüz yetmiş dört e, bu Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra Rusya'nın tabii etki alanı giderek genişlemeye başladı. Ee, daha sonra Rusya ile İran arasında da bir takım sıkıntılar var. Ee, oradan e, işte Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası var malum. Bütün bu çerçevede bu Kafkas bölgesindeki hanlıklar var. Çok sayıda hanlık var. Bu hanlıkların da süreç içerisinde Rusya'nın kontrolüne girdiğini biz görüyoruz ve işte ben bu süreçle ilgili, bu meselenin bu tarihsel boyutuyla ilgili kendim çok konuşmak istemiyorum. Ee, daha çok Şahingöz Hoca'yı dinleyeceğim ama e, Şahingöz Hoca şu anda e, evet görüntüde. Kısaca e, Ganire Hanım'ı zannediyorum o da dinledi. Bu Karabağ meselesinin tarihsel kökenleri hakkında kısa bir değerlendirme ve günümüzdeki durumla ilgili de ana hatlarını çizerseniz hocam, epeyce uzadı programımız. Buyurun, sizi dinliyoruz Mehmet Hocam.
Ben e, bütün dinleyicilerimizi, Sayın Genel Başkanım şahsınızda bütün Türk Ocakları saygıyla selamlıyorum. E, aynı zamanda da şu anda e, Karabağ'da e, cihat eden, büyük bir mücadelenin içerisinde olan, bir nevi e, Türk İstiklal Harbi'nin bir benzerinin mücadelesini veren oradaki kahramanları da saygıyla selamlıyor. E, şehit olan kardeşlerimizi de rahmetle e, anarak söze başlamak istiyorum. Tabii er, bu mesele bir tek Karabağ meselesi küçük bir mesele gibi gözüküyor olsa bile temelinde bizim genelde tırnak içerisinde Ermeni meselesi diye ifade ettiğimiz hadisenin e, bir parçası. E, bir talihsizliğimiz var. Kulağa hoş gelen e, iki devlet, bir millet lafı iki ayrı siyasetin ortaya çıkmasına yol açıyordu. E, Allah'tan bugünlerde o sanki tek devlet, tek milletmiş gibi e, yürürlüğe girmiş gözüküyor şu anda. İnşallah da böylece böyle devam eder. Ama o iki devletin getirdiği siyasal sonuçlara baktığımızda Ermeni meselesine farklı farklı bir bakış açılardan yaklaşılıyordu. E, bu sebeple bunu teke inmesi icap ettiği için şu anda o noktadayız. Burada dikkatimizi çeken husus Ermenilerin meselesinin tek olması. Bizim Azerbaycan'da ayrı bir Ermeni meselesi, Anadolu'da ve milletler arasında ayrı bir Ermeni meselesi gibi yürüttüğümüz hadise her zaman tarafından her zaman tekti. Ermeni karşısında sadece Türk kavramını görüyordu. Onlar Azeri falan da demiyordu. Bu Azeri lafını biz bizim bu coğrafyamızda ne hikmetse yanlış olarak kullanılıyor. Ee, orada da Türk'le mücadele ediyordu, burada da Türk'le mücadele ediyordu. Bu mücadelenin bir kökeni var. Oradan kısaca özetlemek istiyorum çünkü çok geniş e, zamanımız yok. E, İnşallah farklı, bağımsız bir e, program yaparız ileride. Ama hemen bugünü Ganire Hanım'ın fikirlerinin altyapısını ortaya koymak söylemek istiyorum. Bu malumunuz olduğu üzere on dokuzuncu yüzyılın başı, yani bin sekiz yüz yirmili yıllar birinci ilk çeyreği olan o süreç içerisinde Türk dünyasının genelde bir inkıraz dönemidir. Ve o inkıraz döneminde bin sekiz yüz yirmi sekizde Kafkasya, yani bin sekiz yüz yirmili yıllarda başlayarak Kafkasya Ruslar tarafından işgal edildi. bin sekiz yüz yirmi sekizde Türkmençay Anlaşması yapıldı. Aras Nehri sınır çekildi. E, fakat aynı gözden kaçan Ermeni meselesi anlatırken üzerinde çok durmayan bir nokta var. Sizin çok iyi bildiğiniz, bir Osmanlı tarihçisi olarak bildiğiniz bir de bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması var. Yani Ruslar Kafkasya'ya sarkarken Balkanlara da gel, gelmiş. Ta İstanbul önlerine kadar gelmişlerdi.
Ve her iki anlaşmaya da bakıldığı zaman iki anlaşmanın da maddelerinin içerisinde e, Kafkasya'ya göçü meşrulaştıran ya da hazırlayan maddeler var. Hem Edirne Anlaşması'nda hem Türkmençayı Anlaşması'nda. Çünkü Ermeniler hepimizin bildiği gibi Osmanlı coğrafyasında çok dağınık bir şekilde yaşıyorlardı. Toplu olarak yaşadıkları bir bölge yoktu. Ee, sadece Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde nüfusları yüzde yirmi oranında idi. Yüzde sekseni yine oranın e, orada Türk ve Müslüman unsurlardı. E, ama Rusya bin sekiz yüz yirmili yılların başında hem Balkanlarda hem Kafkasya'da e, duruma hakim olduktan sonra e, Türk Osmanlı Devleti ile, yani Türklerle, Türk Devleti ile arasında tampon bölgeler yaratmak üzere de faaliyete geçmişti. Hem bunun Balkanlarda emarelerini görüyoruz hem Kafkasya'da. E, Kafkasya'da bu iş için en uygun e, olarak topluluk Ermenileri gördüler ve bir Ermeni devleti e, yaratarak, Ermeni topluluğunun daha doğrusu o zaman bir devlet fikri de hali hazırda e, ortaya çıkmıştı. Ermeni nüfusunu e, Kafkasya'da toplayarak e, araya bir tampon bölge oluşturma siyasetini yürüttü. Ve e, İran'la yapılan anlaşmanın hükmünde olduğu üzere İran'daki Ermenileri Kafkasya'ya bin sekiz yüz yirmi sekizde taşıdı. E, bin sekiz yüz yirmi dokuz anlaşmasından sonra da Türkiye'den e, bir kısım Ermeniler Kafkasya'ya taşındı. Ve Kafkasya'da bir Ermeni nüfusu oluşturma gayreti içerisine girildi. Ama bu gayret e, bütün uğraşmalarına rağmen rakam o kadar yüksek değil. Niye? Çünkü bin sekiz yüz otuz dokuz, otuz iki yılında Rus istatistiklerine bakıyoruz. Rusların Kafkasya Kalender diye e, her yıl yaptıkları bir istatistik kitabı var. Yani resmi yayın organıdır bu Rusların, Rus İstatistik Enstitüsü'nün e, e, ve orada bütün rakamlar var. E, bu rakamlardan baktığımızda ve bin sekiz yüz otuz iki ilk resmi Rus sayımında e, Karabağ'ın e, nüfusuna bakıyoruz. yüzde altmış dördünü Azerbaycan Türk'ü, yüzde otuz dördünü Ermeniler teşkil ediyor. Ve bu daha sonraki yıllarda bu istatistiklerin değişmeye başladığını yavaş yavaş görüyoruz. E, ama bin dokuz yüz on altı yılına kadar bütün bugünkü Ermenistan coğrafyası dahil Ermeni nüfusu Türklerin gerisinde. bin dokuz yüz on beşteki o tehcir hadisesinin sırasında üç yüz elli bin civarında Anadolu Ermenisinin e,
Yani hocam şimdi tabii bunu bunları tabii biraz Mehmet hocam kısa geçelim. Bunu biliyoruz. Yani bu özetle şunu söylemek lazım. bin sekiz yüz yirmi sekizden yirminci yüzyıl başlarına kadar Rusların politikaları, tehcir, Anadolu'dan gidenler yüzünden burada bir demografide bir değişiklik var. Özeti bunun bu. Bunu biliyoruz. Yani Karabağ aslında bir Türk yurdu. Revan bir Türk yurdu. Ama işte bu Rus, Çarlık Rusyası, sonra Stalin dönemindeki politikalar buradaki demografiyi, pardon.
Ee, buradaki de, de, demografiyi değiştirdi.
Evet, bunu bir örnekle, e, o zaman kısa bir örnek.
Bunu biliyoruz. Şimdi bu meselenin biraz da bir güne gelirsek, yani bu temelinde bunun olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani oradaki demografi değişti. Dolayısıyla Ermenilerin orada işte bin dokuz yüz doksanlara gelinde çoğunlukta olmasının sebebi e, gerek Çarlık döneminde, gerek Birinci Cihan Harbi'nde, gerekse Stalin dönemindeki bu e, nüfus politikaları. Evet. Şimdi biraz günümüze gelirsek hocam, onunla ilgili de bir değerlendirmenizi alalım. Buyurun.
Burada mesela bir cümleyle hemen günümüze geçelim o zaman. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Karabağ'da bir Ermeni anıtı dikilmişti. Bu Ermenilerin Karabağ'a gelişinin yüz ellinci yıl anıtıydı. Daha sonra doksan birde bu Karabağ olayları patlak verince baktılar ki ya biz yüz elli yıldır buradayız, ondan önce yokuz, ondan önce varsa Türklerin de dememek için o e, diktikleri anıtı kendileri kaldırmışlardı. E, Yani bu, bu bile, bu hadise bile o bütün tarihsel süreci izaha yetiyordur. Tabii günümüzde de e, aslında yüzyılın başındaki e, bahsettiğim o Rusya'nın bölgedeki hakim olma siyaseti ve Türk dünyasıyla Anadolu Türklüğünün bağını koparma siyasetini günümüzde de devam ettiriyor. Ve Karabağ hadisesinin temelinde o yatıyor. Sovyetler Birliği dağıldığında e, Rusya elinde bir Kafkasya'da e, bir manivelaya ihtiyacı vardı. Buna da en uygun yer Karabağ'dı. Çünkü Karabağ üzerinden hem Ermenistan'ın kontrolünü hem Azerbaycan'ın kontrolünü sağlama imkanına sahip oldu. E, ve şeyin de problemin de çözülmesini istemedi. Ruslar istese çok kısa zamanda bunu çözebilirlerdi. Çözmek e, istemiyorlar. Çünkü Karabağ üzerinden e, günlük gelişmelere göre e, siyasetini uyguluyor. E, Azerbaycan özellikle Elçi Bey döneminde Türkiye ile olan ilişkilerinin ileri bir safhaya e, geldiği dönemde Ermenilere destek verdi ki Karabağ'ın işgali hadisesi malumunuz olduğu üzere o dönemlere rast geliyor. Üstelik e, Varşova Paktı dağılınca Polonya'daki en seçkin askeri birliğini e, bu bölgeye getirmişti, taşımıştı Ruslar. Kızıl Ordu'nun, dağılan Kızıl Ordu'nun en seçkin askeri birliğini bu bölgeye getirdi ve Karabağ'ın işgali sırasında da bu birlik e, hareket etti. Üzerinde ellerinde modern silahlar vardı. E, Azerbaycan Türklerin elinde ise e, tek atan av tüfekleriyle ilk e, o dönemin e, hatırlayan arkadaşlarımız bilir, televizyonlarda çok görülmüştür. E, ancak e, o durumda da işte Karabağ'ın işgali Ermeniler tarafından e, Ermenilere peşkeş çekildi Ruslar tarafından ve bu baskı unsurunu da bugün devam ettiriyor. Malumunuz olduğu üzere son gelişmelerde Paşinyan'ın Ermenistan'ın devlet başkanı olmasından sonraki süreç içerisinde Paşinyan Moskova ile göz ardı etmeden ama daha çok Fransa ve Amerika ile bir işbirliği sürecine girince yine e, tıpkı e, daha önce Azerbaycan Türklerine e, yapılan şeye benzer bir e, siyaset izlemeye başladı ve kendisini e, şu anda seyirci konumuna çekti ve tabii ki Azerbaycan bu süreç içerisinde hem e, milli kimlik meselelerini büyük çapta halletmiş, hem askeri ve ordusu donanması tamamlamış ve güçlenmiş.
Ordusu güçlenmiş, ekonomisi güçlenmiş tabii.
Özellikle Türkiye ile olan askeri işbirliğinin getirdiği belirgin sonuçlarda kendini göstermiş. Bu neticede e, bunun sonunda da bugünkü noktaya geldik. İnşallah e, bu saatten sonra e, Azerbaycan ordusu kendi belirlediği hedeflerine ulaşmadan durmaz veya durdurulmaz. Çünkü bu durdurulması meselesi de e,
Ganira Hanım kesinlikle durmayacağız dedi yani. Ganira Hanım durmayacağız dedi.
İnşallah biz ona güveniyoruz.
Bizim de temennimiz o.
İnşallah ona güveniyoruz. Çünkü e, şunu çok iyi gördük. E, bu Minsk Agit grubu dedikleri grubun, Agit'e bağlı olan grubun e, tamamen Ermenistan'ın yanında bu işi uyutarak unutturmak e, siyasetini güttüğünü gördük. Yani e, otuz yıldır Azerbaycan Türkleri uyutulmaya ve e, Karabağ unutturulmaya çalışılıyordu. E, bunun önüne büyük çapta e, bu vesileyle geçilmiş e, olacak. Burada e, sizin de konuşmanızda çok ifade ettiğiniz gibi, üstelik bugün üç Ekim e, Dünya Türklerinin ortak e, keneşlerinin ortak günü, Türk günü diye bildiğimiz bir gün. Bugün de bütün Türk e, devletlerinin e, ortak hareket edebilme kabiliyetine ulaşmasını arzu ederiz. İnşallah e, bu dönemde e, bu vesileyle, çünkü Karabağ'da yüzde yüz haklı olandan bir siyasette bu, bu da sağlanabilir diye düşünüyorum. Tabii burada dikkatimizi çeken sadece Rusya değil, bir de İran hadisesi var. Malumunuz olduğu üzere bütün Türk ocaklar çok iyi bilirler ki İran nüfusunun içerisinde şu anda e, oranın da seksen milyon civarında bir nüfusu var, e, Türkiye gibi, e, ama kırk milyonun Türk olan bir coğrafya. Hatta kırk milyondan fazlası e, ve bu oradaki Türkler şu anda infial halindeler. Çünkü İran politik olarak Ermenistan'ın başından itibaren yanında. Şu anda e, Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan ve Türkiye tarafından çevrili olan Ermenistan'a Rusya bile yardım edemiyor. Ama Hazar üzerinden, İran üzerinden ve e, İran'ın e, yardımlarını görüyoruz. Bunu Stalin çok önceden görmüş zaten. Çünkü bu yardım hattı olan Zengezur bölgesi bir Türk bölgesi. Ama tek taraflı olarak Zengezur'u e, Türklerden alıp Ermenistan'a vermişti Stalin iktidarı döneminde. E, İran'la bu kapıyı açık tutmuştu. E, ne yazık ki e, Pek çok konuda din kardeşliği e, üzerinden siyaset üretmeye meraklı olan e, İran, e, Azerbaycan'daki din kardeşlerini, üstelik de e, nüfusunun yarısından fazlasının e, birebir öz kardeşi olan e, Azerbaycan e, Türklerini göz ardı ederek Ermenistan'a yardım yaptığını görüyoruz. Fransa malum, zaten Fransa e, hiçbir zaman e, bu coğrafyada Türkiye'nin e, hiç lehinde bir e, davranışın içerisine girmedi. Bunu Doğu Akdeniz'de, Libya'da e, gördüğümüz gibi şimdi de Kafkasya'da görüyoruz. Ama kendisine bir Müslüman kardeş buldu. O çok ilginç tabii ki. O da e, Birleşik Arap Emirlikleri. E, sanki Fransa ile yapışık ikizler gibi e, her yerde aynı politikayı üretiyorlar. E, bize ulaşan bilgilere göre şu anda Birleşik Arap Emirlikleri de e, o da yine İran, ne yazık ki hem de çatıştığı İran üzerinden e, Ermenistan'a e, hem maddi, e, çünkü en çok cebinde parası bol olduğu için e, maddi yardımlarını ilettiğini görüyoruz. E, bu politikalar karşısında Türk milleti e, yek vücut olup e, kararlı bir şekilde Azerbaycan'daki kardeşlerinin yanında durmaya devam edecek. Biz de Türk Ocakları olarak bütün şubelerimizle, üyelerimizle ve Türkiye'deki Türk Ocağı'nın dışındaki bütün Türk unsurlarla birlikte e, Azerbaycan'ın yanında yer aldığımızı göstereceğiz. Sayın Başkanım, başka eğer vakti iyi kullanayım diye kısa kesiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol, Allah razı olsun.
Söyleyecek laf çok.
Yani e, tabii ki bu konu bu konu senin özellikle e, çok ilgi duyduğun ve bilfiil sahada da tabii zamanında e, bulunduğun bir konu.
Şeyler varsa onlar.
E, ne kadar uzun konuşabileceğini ben çok iyi biliyorum. E, ama tabii burada Ganire Hanım'ı misafir ettik. O hakikaten etraflıca ve özlü bir şekilde mevzuyu açıkladı. E, sizinle de özellikle tarihsel süreciyle ilgili biraz konuşalım istedim ben. Çünkü genelde güncelden başlamış olduk biz Ganire Hanım'la programa. E, güzel bir tarihi perspektif çizdiniz. E, tabii tarih, eğer biz ondan dersleri alırsak bize bir faydası var. Yoksa bol bol tarih konuşuruz. Biz ikimiz de tarihçiyiz. E, tarihi yararsız tartışmaların konusu yapmak yerine bu süreçleri çok iyi bilerek, özellikle günümüzdeki siyasetçilerin, diplomatların bunları çok iyi bilerek davranması lazım. Ee, geçenlerde talihsiz bir beyanat gördüm e, sosyal medyada. Türk ordusundan emekli bir amiral, Kafkas İslam ordusu olmaz diyor. Niye? Çünkü bu bizim aramızdaki bağ diyor, Türklük bağı, din bağı değil. Şimdi bu kişi Türk ordusunda görev yapmış. Yani Kafkas İslam ordusunun Azerbaycan Türklüğü ve Türkiye Türklüğü için ne anlam ifade ettiğini bilmiyor. Dolayısıyla bu süreçleri bizim tarihi çok iyi bilmemiz lazım ki Günümüzü anlayalım. Yani o hanlıklar dönemini, e, Türkmençay Antlaşması, ondan önce Gülistan, e, sonra Türkmençay'dan sonra sizin de işaret ettiğiniz gibi Edirne, tüm buralarda o göçe işte şey veren, e, yol açan anlaşmalar. Bunları bilmeden Karabağ meselesinin tarihsel kökenlerini anlayamayız. Bizim de burada yapmaya çalıştığımız şey sizin de Sayın Hocam bu olmuş oldu. Ben de bütün Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir defa daha buradan vurguluyorum. Oradaki askerlere başarılar diliyorum. Azerbaycan'ın haklı bir davası var. E, tamamen hukuksuz bir şekilde işgal edilmiş toprakları var. Bunları geri alma mücadelesinde onların yanındayız. E, temennimiz tabii ki diğer Türk devletlerinin de orada olması ve bazı e, aslında ülkeler Müslüman ama yöneticileri ile ilgili e, ne diyeceğimi bilemiyorum. O bir, bir takım maşa devletlerinde kendilerine verilen görevleri yaptığını biz sadece görüyoruz. E, Türkiye düşmanlığı e, var bunlarda daha ziyade biliyorsun. E, maalesef hem Suriye, Irak hem de Doğu Akdeniz meselelerinde Türkiye düşmanlığı üzerinden Fransa'yla işbirliği yapıyorlar. Ne yazık ki veyahut diğer devletlerle. E, artık e, tabii ki devlet yöneticilerimizin de bu konuları iyi not ettiğini düşünüyorum. Ganira Hanım dedi ya, biz bugün yanımızda olanları unutmayacağız ama sesini çıkarmayanları veyahut e, karşı tarafı destekleyenleri de aynı şekilde unutmayacağız. Ben e, bu vesileyle üç Ekim gününde tekrar Türk dünyasının e, bu dilde, fikirde ve işte birlik ülküsünü daha da güçlendirecek adımlar atmasını bekliyorum. Bu kurumların daha ileriye götürmesini bekliyorum. Tekrar Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize bu haklı mücadelelerinde muvaffakiyetler diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Değerli Mehmet Şahingöz hocamıza da bu katkıları için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağ ol hocam.